Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır bir puding yapımını deneyeceğiz. Ve bardakta puding. Şöyle malzemelerimizi gösterelim. Bir bardak soğuk sütüm, bir paket pudingim ve yapacağım bardağım var. Öncelikle poşetimin tamamını fincanıma boşaltıyorum. Şöyle. Üzerine soğuk sütümü ilave ediyorum. Ve bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa deniyorum. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, pudingimi karıştırdım. Gördüğünüz üzere gayet güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.